Evet, bugün basit bir elektrik devresi yapacağız. Bir adet pil yatağımız var. iki adet pilimiz, bir adet duyumuz, bir adet ampul, bir adet anahtarımız ve iki adet de küçük iletken kablomuz var. Öncelikle pillerimizi takmakla başlayalım. Pillerimizi taktıktan sonra herhangi bir yerinden hiç fark etmiyor. Anahtarımızı pil yatağımızdan çıkan kablonun birine takıyoruz. Daha sonra iletken kablomuzun bir tanesini aldık. Diğer ucuna takıyoruz. Bu açıkta olan iletken kablomuzun diğer ucunu şöyle pil yatağımızın hemen oradaki vidaya geçirebilirsiniz. İsterseniz burayı sabitleyebilirsiniz de. Ampulümüzü takalım. Ampul bazen yanmayabilir. O da sıkı takmadığınız için ona dikkat edelim. Diğer ucunu, iletken diğer telimin ucunu yine aynı şekilde buradaki vidaya sabitliyorum. Bir diğer ucunu da pil yatağının ikinci çıkışına bağladım. Yani birbirine değen bir devreniz olmak zorunda. Kablolar iyi temas edecek birbirine. Yoksa ışığınız yanmaz. Hepsi bu kadar. Durdur. Evet, basit elektrik devremiz tamamlandı. Şimdi anahtarla beraber kontrol ediyoruz. Anahtarımızı açıyoruz. Kapatıyoruz ve ışığımız rahatlıkla yanıyor. Işığımız yandı. Anahtarımıza basıyoruz. Işığımız kapandı.